Her geçen gün duydum ki
Neyin peşindesin?
Ee,
follower sayımız, e,
İnternet takipçilerimiz, evet, follower,
Ha bir, Türkiye birincisi.
a, follower sayımız
follower
Evet, evet.
artıyormuş.
Kainat.
artıyormuş.
Kainat güzeli de
Bundan dolayı aha yaşa.
Bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Tam ağzımdan aldım.
Sen devam et.
Ne demek? İlke.
İzlemeye devam. Herkese çok teşekkür ederiz. Reytingler içinde, follower sayısı içinde. İşte öyle ya. Ne bileyim. Sıradaki.
Arkadaşlarıma katılıyorum ben.
Bu musun sen? Sen bu musun yani?
Koskoca Şahin Irmak.
<laughs> Arkadaşlarıma katılıyorum. Evet, herkese çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hem e, internetteki artış için hem de reytingler için. Sağ olun, Allah razı olsun.
Bizi izlemeye devam edin.
Valla gün geçtikçe büyüyoruz. Çok teşekkür ederiz. <clears throat> Sizin yazdıklarınız sayesinde.
Bu ciddi. Adam orada değil. Yani Allah razı olsun.
Ben ciddiye alıyorum followerlarımı.
Sanki
Ben ciddiye alıyorum followerlarımı.
Oscar'ını da almış eline.
Bunu sizin için aldım falan diyor.
Hadi arkadaşlar.
Ee, biz kainat güzeli olarak bizi izlemeye devam edin diyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.
Ya lafımı bitirmedim ya.
Arkadaşlar almak zorundayım, buyurun.
Almak
Hadi.
Haydi.
ee, arkadaşlar
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.
Haydi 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 haydi.
Çok sağ olun.
Teşekkürler herkese.
bizi izleyin.